Herkese merhabalar, Tahsinson'dan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeniden ee, mücadelelere devam edeceğiz. Ee, bu arada kulübümüzü tanıtmak istiyorum. Şuradan Tahsinson T V'ye girebilirsiniz. Ee, sonra evet, yanımda Em-, Emir Pro X var ve İrem var. Onlarla savaş topu oynayacağım. Dün çok beğendiniz. Ee, bununla devam etmek istiyorum. Hazır da çekiyorum. Sizler de hazır çekerseniz hemen başlayacağız. Umarım çok fazla galibiyet almaya gayret göstereceğiz. Şimdi ne yapacağımıza biraz bakalım. Ee, karşıda El Primo var. El Primo aslında çok tehlikeli birisi. Sanırım ilk golümüzü attık. Yani güzel. Güzel güzel. İlk golümüzü de attığımıza göre sorun yok. Şuradan hemen topumuzu atalım dedim ama boşa gitti herhalde. Oo güzel, bir kere vurduk en azından. E, bizim yolu açmasalar da iyiydi bizim takım ya. Şurayı açtılar. Ee, şöyle vurdum sana. Vuramadım. Sen gel. Sen gel. Gel buraya El Primo. El Primo. Oo. El Primo ve İrem ikinci golü de attı. Çok güzel. İlk galibiyetimizi aldık. Yani güzel. Şu anda devam edelim. <clears throat> Bibi ile devam etmek istiyorum. Karşıki takımımızdaki oyuncular da iyi aslında. Bakalım. Şimdi Dynamike falan var. Şöyle seni öldürebilir miyim? Şöyle ben, siz savaşın, ben şuradan gol atayım. Şöyle, şöyle bir geldik ve golümüzü de attık. Ohohoho. Şöyle gel buraya. Sana vururum böyle işte. Ah, ne yazık ki orada Carl bizi öldürdü. Ne yazık ki. Ee, öldürmeseydi beni iyi olurdu aslında da. Neyse. Emir gidiyor. Emir, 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 Emir. Vuruş yapacak mı? Yaptı ama ne yazık ki gol olmadı. <clears throat> Ne yazık ki gol olmadı. Bu arada İrem, İrem ne yapıyor? Sağa sola doğru gidiyor. Şöyle gel. Sana bir vuralım. Ka Oo, Emir bayağı iyi vurdu. Bayağı iyi vurdu ve biz de golümüzü atamadık. Hayır. Golümüzü tam atacaktık, atamadık ne yazık ki.
Şöyle gel bakayım sen buraya. Kar, Kar, Kar ne yapıyorsun sen? Karl. Karl. Buradayım hacı, ver. Hacı buradayım Emir. Oo, Emir kendisi de denemek istedi ama şuradan sana şunu gönderdim. Gel buraya. Seni aldık. Hayır. Ne yazık ki öldük. Orada ultiyle birlikte topu atacaktım ki daha fazla etkili olacağını düşünüyorum. Şöyle. Gel buraya gel. Sen kaçamazsın benden, gel. At buraya, at at at. Oo, hızlandı. Hızlandı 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 da biz niye yavaş kaldık? Neyse, ben de yavaş kaldım orada. Şimdi bir sıfır yeniyoruz, on beş saniye var. Yenmek üzereyiz. Gel dinamit, gel buraya. Hacım gelsene. Hacım gel. Şöyle sana atayım dedim ama son maç bitti. Adam gol atacakken maç bitti. Güzel, ikinci galibiyetimizi de aldık. Gerçekten savaş topunda evet bir şeyler yazıyormuş Emir. Bakalım burada ne yazıyormuş. Şöyle like demiş. <laughs> Hadi Emir'in dediğine uyalım, like atalım o zaman. Hadi başlatalım. Ne yapıyoruz? Tahsinson T V'ye abone olmayı ve like atmayı unutmuyoruz. Emir istiyor. Bak arkadaşlar, Emir istiyor. Şimdi şöyle. Bu arada sizinle birlikte büyüyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz şu anda kırk kişiye ulaştık. Oyun oynarken de söyleyebilirim bunu. Ve çekiliş yapmayı düşünüyorum. yüz kişiye ulaşınca bir kişiye otuz, otuz taşlık hediye alacağım. Çekilişle birlikte vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda hızlıca büyüyoruz. Onu fark ettim. Ee, şöyle aldım, vurdum ama olmadı. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişe katılabilmeniz için Bo modu var. Bo modunu girip orada altına Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Gel buraya Barley. Gel sen de öl dedik ama bizi öldürdü. Yapmanız gereken Bo moduna girip çekilişe katılabilmek için Bo modunun altına Instagram adresinizi yazmanız ve çekilişten faydalanabilirsiniz daha sonra. Gel şöyle. Hop hop, boşa gitti. Gel Tik. Tik'i öldürdük. Gel sen de bir. Sen de gel. Öldük mü? Öldük, evet.
Ee, İrem öldürdü Rosa'yı, güzel. Gel buraya, bana ver. Bana ver bak. Buradayım ben. Buradayım. Gidemezsin Emir. Emir gidemezsin. Şöyle attım ama boşa gitti herhalde. Tamam. Geliyor, geliyor. Şöyle Rosa kankam alayım senden. Lütfen alayım. Derken Barley bizi öldürdü. Çekilişe katılmanız için tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmanız için bo modu var. Oraya altına Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor. Size çünkü size ulaşabilmenin tek yolu buradan olabileceğini düşünüyorum. Ee, gel bakayım sen. Gel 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 Rosa, ne yapıyorsun? Hacı beni öldürmeyeceksin ya. Öldürün onu. Aferin çocuklar be. beş saniye var. Barley ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen hacım? Oo, tik tak tik tak. Gel buraya tik. Ve vurdu. Gol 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 gol. Galibiyet üstüne galibiyet alıyoruz. Çok güzel. Burada adeta yani win üstüne win, win aldık. Güzel. Ee, bu arada kupa yolunda da bayağı puanımız oldu. yedi bin yedi yüzlere falan geldik. Bir daha oyunlayalım diyelim. Hazırı çektim. Arkadaşlardan da hazır olmasını bekliyorum. Emir yine bir şeyler yazıyor. Emir Pro X. Şimdi o Frank var karşıda. Frank gerçekten tehlikeli. Özellikle de savaş topunda. Gel buraya. Gel Bibol gel. Frank git lan git. Beni delme. Hayır. Barley gol attı. Ne yazık ki gol yedik. Şuradan Şuradan Frank gelme. Frank, Frank var ya, verirse Frank'e bittik ya. Şöyle bir topu attım ama neyse Frank'i öldürdük. Şu alın onu alın onu alın alın. Ne yazık ki yeterli olamadık sanırım. Ee, adam yani Frank yani Frank maçın yıldızı oldu. Gerçekten de tebrik ediyor. Sohbette hangi savaşçıyı seçeyim dedim ya. Çok iyiydi video demiş <laughs> Emir. Devam edelim. Ee, Hmm, herkes bir şey söylüyor. Hangisini alsak? Ee, sekiz biti alacağım ya. sekiz biti alacağım. Sonra da daha sonra da Spike alabilirim, bilmiyorum. Bakalım sekiz bitle ne yapacağım? Ee, Sprout var karşı tarafta. Sprout burada tehlikeli aslında. Hayır, gidiyor. Tutamıyorum. Çok yavaş sekiz bit ya. Bu özelliğini beğenmiyorum sekiz bitin. Hızlı olsaydık belki adamın önüne geçebilirdik. Ve beni yedi orada. Ne yazık ki. O geliyorlar, geliyorlar. Hayır, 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 hayır. İzin vermeyeceğiz dedik ama yolumuzu kapattınız hacı. Şöyle sizi alalım. Sizi alalım. Ya ben de yavaş yavaş gideyim o zaman. Ha. Emir koş. Koş, koş, koş Emir. Emir koş. Oo, çok güzel bir gol attı. Çok güzel bir gol attı. Şimdi şöyle şuraya koydum. Şöyle, sen ne yapıyorsun burada Sprout kankacığım? Neyse, öldürün onu. Yani bakalım. Şöyle biraz bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel buraya gel sen. Bu arada adam bir bir oldu bu arada. Ee, arkadaşlar kan-, kulübümüze katılma, katılmak istiyorsanız Tahsinson T V yazın. Kulübümüz çıkacaktır. Oo, hızlandık. Bunun hızlanması da çok iyi ya sekiz bitin. Gel buraya gel. Tamam. Aldık onu. Ama Spike böyle de yapmazsın yani ya. Hacım yapmazsın öyle de. Şöyle bir yirmi dokuz saniyemiz var. Şuradan kaçacağım mı? Kaçayım şuradan ben. Şuradan ben kaçayım derken gel buraya. Spike gel buraya. Spike'a bak ya. Böyle bir Spike yok ya. Neyse, şuradakileri de alalım. Okey. Şuraya geldim. Burada birazcık en azından arttıralım derken şöyle birazcık daha vurdurmayın. Vurdur. Of, son anda o Emir iyi tuttun. Güzel güzel. Son anda tuttun. Alacağız ya bu maçı. İnanıyorum, takımıma güvenim tam. Özellikle Emir'in yaptığı oradaki hareket yani gerçekten kayda değerdi ama hayır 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 hayır. Şuradan saklanabilirim bari.
Gel bakayım. Gel bakayım derken Spike Spike kaybetti. Şuradan oh, son anda İrem tuttu. Yani bu maçı kazanmamız gerekiyor yani. Maçın hakkı bizim yani şu anda. Yani iki tane öyle inanılmaz şeyin üzerine, golün kurtarılması üzerine topu al, alırsam eğer topu alırsam eğer alacağım. Alırsam attım. Alırsam attım. Attım dedim ama hayır. Hayır, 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 hayır. Tam ultiyi kullanıyordum orada. Maçı bitirdi ne yazık ki. Zalim hakem. Evet arkadaşlar, bugün de kulübümüzden yine bazı kişilerle oynadık. Savaş topu oynadık bunda. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.